Tekrardan yayına hoş geldiniz. Arkadaşlar yayına hoş geldiniz. Yayındayız herhalde. Egg Wars oynuyoruz. Gene başladık Egg Wars ya. Değiştir şunu. Evet. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Oo, Talha gelmiş. Talha bin dokuz yüz doksan bir gelmiş. He. Tamam. Tamam da bir dakika ya. Arkadaşlar yayının kalitesi şu an bence güzeldir. yedi yüz yirmi p yapın. Arkadaşlar bakacağım. Şu an Omlet Arcade'ye gireyim. Umarım yayın kapanmaz. Hemen şurada Omlet Arcade'ye gireyim de. Osman Enes Nisam kardeşim yayını kapatmadım ki tam. Heh tamam. Heh, tamam. Allah'ın kuluyuz. Deniz kanka hoş geldin. Aleykümselam. Evet arkadaşlar yayınımıza tam gaz devam ediyoruz. Yayınımıza tam gaz devam ediyoruz ve yanımda da Yusuf Style'a var. Hoş geldin kanka. Gel bu ev, bu ev. Bu ev bu. Gel. Şu ev şu. Ya yayın bağlantısı kararlı değil. Durup dur. Dururken deme ya.
Gel gel gel. Şu ev şu. Ya yayın hmm. bağlantısı kararlı değil durup. Gel gel gel. Şu ev şu. Ya yayın bağlantısı kararlı değil durup. Ya şu yayın bir... Arkadaşlar yayın şu an iyi. Yayın iyi. Arkadaşlar. Ya şu yayın bir... Aleykümselam, hoş geldiniz. Tamamdır. Gel gel gel. Style'a gel. Gel gel. Al eşyalardan ya. Al şu ekmeği. Al. Al şunları. Al kendine bir şeyler yap. Demir falan. Demir kılıç falan yapayım ben sana. Burak Kırmacı kardeşim gelebilirsin de. Ben sana bir şey de yapayım. Demir kazma da al. Al. Tamam. Osman Enes Nizam vereceğim, yeter artık şehrin linki deyip durmayın. Şehrin linkini istiyorsanız yeter yani ya. Neyse gel uyuyak, gel gel. Gel gel. <laughs> Uyu uyu. <laughs> Yusuf Style uyu uyu. Heh, uyudu. Omlet hareket eden arkadaşlar. Arıları arılara dokunma değil. Game Minecraft hastası. Omlet Arcade.
Bal dolduruyorlar bildiğin. Güncel sekiz mi ne zaman gelecek? Arkadaşlar bakın. Bunu herkese duy yani. Bir hafta sonra geliyor. Lan ne olmuş burada? Ne olmuş burada? Ana. Tarla patlamış. Tarla patlamış ya. Üf. Tarla patlamış. Delireceğim ya. Ya abicim böyle de Lan düğmeyi de. Ya abi Yusuf Style'a ne yaptın ya? Neyse. Vallahi ya. Toprak var mı? Toprak lazım. Toprak. Üç tane olmaz ki. Ya abi uğraş dur şimdi değil mi? Uğraş dur yani. Tarla patladı ya. Bu ne Allah aşkına? Ahmet kanka şey zaten gelecek. Güncel sekiz. Eren T M, Eren T M. Spam yapmayın. Tarla patlamış. Yemin ediyorum. Öf, öf. Ahmet abi deme aga. <laughs> Abi diyor. Heh, taş çapa varmış. Kaç saattir bunu arıyorum. Arkadaşlar herkes şu an yaz yani omletten bir şey bak bak demeyin. Bakın canlı yayındayım bakın. Allah'ım ya. Zaten neyse. Kürekle mi alsam ya? Üf. Toprak lazım.
Bir dakika. Ahmet Yılar ne alaka şimdi? Allah'ım ya. Allah'ım. Allah aşkına. Şu tarla toprak lazım, toprak. Kapat kapat. Tamam. Çapala çapala çapala. Tamamdır. Ekebiliriz şimdi. Tamamdır. E tamam, bir sürü tohum vardı ya. Neredeydi onlar? Şu kavuçlar kalsın. Bir sürü tohum vardı. Ya düğmeyi. Düğme sende mi? Hepsi adam, hayır kardeşim. Düğmeyi ver. Kanka. Düğme, düğmeyi, düğmeyi. Taş düğmeyi. Koy koy. Sen yanlışlıkla aldın. Ay yanlışlıkla şey yazdım ya. E tamam, bir şey yazın siz de birazcık. E tamam, Omlet Arcade'den de şey diyorsunuz, link istiyorsunuz. Ya yayından sonra vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin, vereceğim. Barış Çınar ne alakası slim diyorsun. Nerede bu şey be? Taş bir sürü vardı bize. He, varmış. He selam. Aleykümselam, hoş geldin. Barış Çınar kardeşim. Neyse bu şu taş düğmeyi ben alacağım bir dakika. Ya da taş düğme almayayım. Normal şey alayım. Çam düğme. Bu daha güzel bence. Neyse.
Kanka gel evi. Ya arkadaşlar dondu şu an valla. Be bal. Ahmet Yılar kanka şey be. Samsung Galaxy J yedi. Ya Yusuf Style oyundan ayrıldı ya. Neyse ben kendim yapacağım. Şey yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu yağmuru da bir iş durdursak. Sorabilirsin Barış Çınar kardeşim. Nerede bu? Nereye yapacaktık bu evi de ya? Unuttum. Bu tarafta bir yerdeydi ha. Buraya aynen buraya buraya. Şöyle bayağı bir büyüteceğiz inşallah. Şöyle yapacağım. Hayalim öyle yani <laughs> arkadaşlar. Ee, şimdi şunu bayağı bir büyütmemiz lazım. Ama ilk önce şu taşları bir kullanalım. Şunları bir kırabilirsek şu taşları ilk önce bir şey yapalım, kullanalım. Çekimin mi? Ya omlet arcade'den kaynaklanıyor. Omlet arcade'den. Omlet arcade'den kaynaklanıyor. Ahmet Yılar kanka. Omlet arcade'den kaynaklı bir şey bu. Herkes de oluyor bu. Omlet arcade'de çekenlerde. Sadece bende değil. Yo, mikrofondan çektim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şöyle. Ahmet Yılar kanka gel. Aleykümselam prenses. Hoş geldin. Oha ne oluyor lan? Bir şey yapıyorlar orada. Allah suya düştü. Neyse şöyle bir şey yapalım. Ahmet Yılar kanka gelsene yardıma ya. Ses de yok mu? Bakayım. Arkadaşlar yayın şu an iyi. Bir dakika şöyle bakalım.
Tamamdır. Ahmet var kanka, gelsene sen. Ha. Gel gel yayı şeye gel, haritaya gel. E biz nasıl yapacağız şimdi bunu? Heh, buradan başlayabiliriz. Ben kabul etmediğim için gelemiyorsunuz. Şu an kabul edemiyorum. Prenses Sıla kardeşim, ee, yayının ismini düzelttik. Egg Wars oynamıyoruz. Yanlışlıkla yazmışız. Daha doğrusu Omlet Arcade yazmış. Önceki yayın o, öyle olduğu için. Bu ne Allah aşkına, boğulmuşun eli bile gözüküyor. Bir öl ya. Bir git Allah aşkına. Yepyeni bir evle karşınızda olacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım bir dakika. Biriniz yardıma gelse, Ahmet ya da Yusuf Style'e gelse çok iyi olacak. Prenses Sıla sen şey miydin ya? Neydi? Hani yıllar, yani aylar önce. Reyhan Reyhan ha? Kardeşim evet evet evet. Bir git Allah aşkına, bir git bir git. Berk Adayı Adalı sayesinde böyle oldu aboneleri diyor ya. Allah'ım çıldıracağım, bir git Allah aşkına bir git. Ya sunucuyu boş ver, boş ver. Sen o Sıla mıydın acaba? Hani bizi yani. Aha. İki kişi geldi. Biri oyun günlükleri, biri de Allah cezanı vermesin. Şu tipe bak ya. <laughs> Şu tipe bak ya. Tipe bak, tipe tipe bak. Kız oldu.
Kardeşim tıklım tıklım doluydu. Milletin de işi gücü var yani, gidebilirler. Burası tıklım tıklım doluydu. <laughs> Yusuf Style'a ne diyor ya? İsmi mi? Tayga Köyü kardeşim, Tayga Köyü. Aha Elsa Carmen. Hoş geldin kanka diyor.